Merhaba sevgili izleyicilerim. Bugün mutfağımda lezzetiyle sofralara fark katacak kanlıca mantar kavurması yapacağım. Hem pratik hem nefis bir tarif olacak. Mantarın kendine has aroması soğanla ve baharatla buluşunca ortaya mükemmel bir tat çıkacak. Kullandığım malzemeleri açıklama kısmında belirttim. İsteyen arkadaşlar oradan bakabilir. Haydi fazla oyalanmadan tarifimize başlayalım. Arkadaşlar ben üç yüz gram kadar mantar kullandım. Güzelce yıkadım, e, doğradım. Şimdi soğanlarımı doğrayacağım. Soğanlarımı da piyazlık şekilde ortadan ikiye keserek bir adet soğan doğrayacağım. Hemen kabımı alıyorum. Kabuklarını soydum. iki adet domatesim var. Onları da arkadaşlar şu orta kısımlarını alarak şöyle onları da kuşbaşı şeklinde doğrayacağım. Şimdi tam zamanı arkadaşlar. Ee, her yerde satılıyor. Şimdi iki adet de e, sivri biberim var. Onları da şu şekilde fazla kalın olmadan, fazla da ince olmadan doğrayacağım. Ondan sonra ocağımın başına geçeceğim. Bir yemek kaşığı kadar sıvı yağımı alıyorum tencereye. Bir yemek kaşığı kadar da tereyağını ekliyorum üzerine. Ve hemen beklemeden bir adet piyazlık doğradığım soğanımı alıyorum. Şimdi soğanımızı biraz kavuralım arkadaşlar. Soğanlar biraz kavruldu. Biraz da e, mantarlarla kavrulması için mantarımı da ekliyorum. Soğanlarla mantarı birlikte bir beş dakika kadar kavuralım. Evet, beş dakika kadar kavruldu. Soğanla birlikte mantarlar. Şimdi iki adet sivri biberimi ekliyorum. Biraz da bu şekilde kavuracağım.
Şimdi iki adet kuşbaşı doğradığım domateslerimi ekliyorum. Domatesler yumuşayıncaya kadar tenceremin kapağını kapatacağım. Pişmeye bırakacağım. Evet, şöyle bir bakıyorum. Domateslerimiz de yumuşamış. Çok güzel bir şekilde kavrulmuşlar hep beraber. Bir çay kaşığı tuzumu ekliyorum. Şöyle tuzumuzu da bir güzel tatlandıralım. Bir çay kaşığı pul biberimi ekliyorum. Yine bir çay kaşığı karabiber ve toz biberi ekliyorum. Hepsini birlikte şöyle bir harmanlıyorum. Şimdi altını kısacağım, bir e, üç dakika kadar daha pişirmeye bırakacağım. Evet. Bakın şu güzelliğe. Kanlıca mantarları mis gibi kavruldu. Rengi ve dokusu iştah açıcı gözüküyor. Ben şimdi tabağıma alıyorum. Yanına da bir dilim ekmek. Daha ne olsun arkadaşlar. Deneyenler zaten farkı anlayacaklar. Siz de mutlaka yapın. Bu lezzeti kaçırmayın arkadaşlar. Şimdiden size afiyet olsun diyorum.